Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye Cumhuriyeti Soğuk Savaş dönemindeki iç politikalarını göreceğiz. Ve Soğuk Savaş döneminde Türkiye yöneten parti Demokrat Parti'yi ve Demokrat Parti'nin yönetiminin sona erdiği 1960 askeri darbesi ve Demokrat Parti'nin arkadaşlar 1950 ile 60 yıllar arasındaki ülke içerisinde yapmış olduğu faaliyetleri izleyeceğiz, işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar bakalım Soğuk Savaş dönemi Türkiye'nin iç politikası neydi? Dış politikada neyi anlatmıştım? Sovyetler 2. Dünya Savaşı sonrası bizi tehdit etmeye başlıyor. Biz ortadayız. Kuzeyden Sovyetler var, batıda Amerika var. Birinden birini seçmek zorundayız. Sovyetler arkadaşlar 2. Dünya Savaşı sonrası bizi tehdit etmeye başlayınca biz otomatik olarak dış politikada kime yaklaştık? Amerika'ya yaklaştık. Bakın 2. Dünya Savaşı sonrası dünyada baskıcı yönetimler zayıfladı ve demokratik yönetimler güçlendi. Bakın arkadaşlar, 2. Dünya Savaşı sadece Almanya, İtalya kaybetmedi. Aynı zamanda Nazizm, faşizm gibi diktatör yönetimler zayıfladı ve yerlerine cumhuriyet yönetimleri kuruldu. Peki Soğuk Savaş dönemi Türkiye ideolojik olarak demokrasi ya da komünist rejimlerden birini seçmek zorundaydı. Yani arkadaşlar dünya iki bloğa ayrılmış. Batı bloğu, Doğu bloğu. Ya demokrasiyi seçeceğiz, Batı bloğunda olacağız ya da arkadaşım komünizmi seçeceğiz, Doğu bloğunda olacağız. Ama arkadaşlar bu dönemde Sovyetlerin bizi tehdit etmesi, Kars'ı Ardahan'ı isteyip bu alanda üst sahip olmak istemesi, biz Sovyetlerden uzaklaştırıp bize kimi yakınlaştıracak? Amerika'ya yaklaştıracak. Ve Türkiye arkadaşlar 2. Dünya Savaşı sonrası Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tehdidi nedeniyle Türkiye Batı bloğu içerisinde yer aldı. Yani Türkiye şunu istedi bir nevi Amerika'dan. Sovyetlere karşı kendisini korumasını istedi. Ama arkadaşlar Batı bloğu bizi nasıl korur? Batı gibi olursak korur ve arkadaşlar Türkiye Sovyetlere karşı Batı desteğini sağlayabilmek için aynı Batı'nın demokrasi, yani Batı'nın siyasi anlayışı olan çoğulcu demokrasi ve çok parti hayata geçmek zorunda arkadaşlar kalmıştır. Bakın Türkiye Cumhuriyeti 1923 ila 1945 yılları arasında arkadaşlar tek partili rejim yönetilmiş. Bu da Avrupa tarafından eleştiri olmuştur. Ve arkadaşlar 2. Dünya Savaşı sonrası Amerika'nın Sovyetlere karşı desteğini kazanmak isteyen İsmet İnönü 2. Dünya Savaşı sonrası çok parti hayata geçmek zorunda kalmıştır. Peki. Bu gelişmeler sonucu Türkiye 2. Dünya Savaşı sonrası kesintisiz olarak çok parti hayata geçmiş ama arkadaşlar kurulan ilk parti Nuri Demirağ'ın kurmuş olduğu Milli Kalkınma Partisi'dir. Arkadaşlar bunu da muhakkak ama muhakkak bilelim arkadaşlar. Önemli bilgidir, çıkabilecek bir sorudur. Bakın Türkiye Atatürk döneminde iki kez çok partili hayata geçmeyi deneyecek. Önce Terakkiperver Partisi kurulacak ama arkadaşlar Şeyh Said isyanı sonucunda arkadaşlar bu parti kapatılacak.
Daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacak. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılacak. Yani kurucusu tarafından, Ali Fethi Okyar tarafından parti içerisine rejim karşıtları, demokrasi düşmanları girdiği gerekçesiyle kapatılacak. Daha sonra arkadaşlar Menemen olayı yaşanacak ve Menemen olayı sonucunda da arkadaşlar uzun yıllar çok parti hayata geçiş denenmeyecektir. Yani Atatürk dönemindeki Şeyh Said isyanı ile Menemen olayı çok parti hayatı olumsuz etkilemiştir ve Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün ölümünden sonra İsmet İnönü döneminde de arkadaşlar 2. Dünya Savaşı patlak verince devlet tamamen alakasını, ilgisini savaşa vermiştir ve demokrasi yolunda herhangi bir adım atılmamıştır. Ama 2. Dünya Savaşı sonrası mecbur olarak Türkiye Cumhuriyeti eğer ki Sovyetlere karşı Amerika'nın ve Batı'nın desteğini almak zorundaysa ne yapması gerekiyordu? Tek parti rejimini bırakıp çok parti hayata geçmesi gerekecekti. Peki Demokrat Parti arkadaşım 1946 senesinde kurulmuştur. CHP'den ayrılan milletvekilleri tarafından kurulmuştur. Kuran grubu arkadaşım biz dörtlü takrir ediyoruz. Yalnız arkadaşlar şu CHP'den ayrılıp kurulan partileri arkadaşlar muhakkak bileceğiz. CHP'den ayrılıp kurulan partiler kimlerdir? Mesela Terakkiperver Partisi CHP'den ayrılıp kurulan bir partidir. Serbest Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar yine aynı. Ali Fethi Okyar da bir CHP üyesiydi. Peki arkadaşlar yine Demokrat Parti ve Demokratik Sol Parti arkadaşlar. Bu sürekli karşısına soru olarak gelebilir. Bu partiler CHP'den ayrılıp kurulan partilerdir. Peki kurucuları kimlerdir? Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'dır arkadaşım. Koraltan. Yanlış yazmıştı, kusura bakmayın. Refik Koraltan tarafından bu parti ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Arkadaşlar bunları CHP'den ayıran olay nedir? Demek ki bir görüş ayrılığına girecekler ve CHP'nin çıkarmış olduğu çiftçi topraklandırma kanununa karşı çıkan bu dörtlü takrir grubu ne yapmıştır? Kendi partileri olan Demokrat Parti'yi kurmuştur. Peki bunlar neden çiftçi topraklandırma kanununa karşı çıkmıştır? Çünkü arkadaşlar Adnan Menderes Aydın'da bir arkadaşım büyük bir toprak ağasıdır ve toprağının bölünmesini istemiyor. Bunu da bilelim. Ve arkadaşlar şunu da bilin. Demokrat Parti'nin sloganını da arkadaşlar muhakkak bilin. Sloganı arkadaşlar şudur. Yeter artık, tam yeter artık, söz milletin diye arkadaşlar. Bunların seçim sloganı budur. Bunu da bilelim. Peki arkadaşlar Demokrat Parti'nin kuruluşunun ardından Türkiye 1946 seçimlerine ne olarak girmiştir? Çok partili olarak seçime girmiştir. Yalnız 1946 seçimlerinin daha demokratik olması için o dönemin CHP'si arkadaşlar, o dönemin iktidarı CHP şunu yapmıştır. İlk kez tek dereceli seçim sistemini uygulamıştır. Bakın iki tane seçim sistemi var. Birincisi tek dereceli, ikincisi arkadaşım çift dereceli. Bu nasıldır? Arkadaşlar bakın çift dereceli şöyle. Halk gidiyor oy atıyor.
Gidiyor bir kurul seçiyor. Kurul gidiyor arkadaşım ne seçiyor? Milletvekilini seçiyor. Yani arkadaşlar halk milletvekilini doğrudan seçmiyor. Çift dereceli seçim sistemi demokrasiye terstir. Aynı şey gibi düşün. Görücü usulü evlilik gibi. Başkasının uygun gördüğü size geliyor. Tek dereceli arkadaşlar seçim sistemi aşk evliliği gibi. Direkt kendi istediğinle evleniyorsun. Direkt tek dereceli seçim sisteminde halk gidiyor. Direkt neyi seçiyor? Milletvekilini kendi seçiyor. Hangisi daha demokratiktir? Tek dereceli sistem daha demokratiktir. Peki. Sınıf partilerinin ve sendikaların kurulabileceğini kabul etmiştir. Yani işçi partisi gibi. Tamam. Ve İsmet İnönü CHP içerisindeki değişmez genel başkan sıfatına da ne yapmıştır? Son vermiştir. Peki arkadaşlar 1946 seçimlerinde açık oy gizli sayım uygulanmıştır arkadaşlar. Bu madde neye terstir? Demokrasiye arkadaşlar bu olay arkadaşlar terstir. Bunu bilelim. Ve 1946 seçimlerinde arkadaşlar tartışmalar da yaşanmıştır ülkede. Ve arkadaşlar 1946 seçimlerinde Demokrat Parti 66 oy, CHP arkadaşım 400 oy alarak CHP iktidarı arkadaşlar yine devam etmiştir. Ve ardından arkadaşlar 1950 seçimlerinde arkadaşlar bu sefer gizli oy açık sayım ilkesi uygulanmıştır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tam demokratik olarak yapılan ilk seçimdir arkadaşlar. Bakın 1950 seçimlerinde hem tek dereceli seçim sistemi hem de arkadaşlar ne uygulanmıştır? Gizli oy açık sayım. Ve arkadaşlar yapılan bu 1950 seçimlerinde arkadaşlar CHP seçimi kaybetmiş. Yani seçimi kaybetmiş derken Demokrat Parti oyların %55'ini alarak arkadaşlar 408 milletvekili, CHP ise arkadaşlar %41 oy alarak 69 tane milletvekili çıkarmıştır. Şimdi şunu diyeceksiniz hocam, aralarında %14'lük bir fark var. Nasıl bu kadar çok milletvekili farkı var diyebilirsiniz. Arkadaşlar o dönemin seçim kanununda şu var. Mesela bir şehirde hangi parti çoğunluktaysa tüm milletvekilleri o şehirden seçiliyordu. Öyle bir kural vardı. Ve arkadaşlar Demokrat Parti seçildiği şehirlerde milletvekillerinin arkadaşlar toplam sayısı 408'i bulmuştur. Yani atıyorum Zonguldak'ta 3 milletvekilim var. Zonguldak'ta seçimi kim kazandı? Demokrat Parti. 3 tane milletvekili de Demokrat Parti'ye gider. Bu anlayışla seçim yapılmıştır. Ve Demokrat Parti arkadaşlar ezici üstünlükle ne yapmıştır? İktidarı ele geçirmiştir. Ve 1950 seçiminin ardından 27 yıllık CHP iktidarı son verilmiş ve Demokrat Parti iktidarı kurulmuştur. Ve biz bunu arkadaşlar tarihte Beyaz Devrim olarak adlandırıyoruz. Bunu unutmayın. Bakın Beyaz Devrim çağdaş Türk dünya tarihine karşısında iki kere çıkacak. 1. İran'da arkadaşlar şahlık rejiminin yıkılması. 2. 1950 seçimleri sonrasında CHP iktidarının sona ermesi arkadaşlar Beyaz Devrim olarak anılır. Peki bakalım.
1950 seçimlerin ardından arkadaşlar Cumhurbaşkanı Celal Bayar olmuştur. Peki Celal Bayar'dan önceki Cumhurbaşkanlarımız kimler? Mustafa Kemal. Daha sonra İsmet İnönü. Daha sonra arkadaşım kim olmuştur? Celal Bayar olmuştur. Peki dikkat arkadaşlar. Asker, asker, sivil. Türkiye'nin ilk sivil Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dır ve Başbakan Adnan Menderes olmuştur. Arkadaşlar 1950 seçimleri ile başlayan Demokrat Parti iktidar arkadaşlar. Ardından yapılan iki seçimi de yine Demokrat Parti kazanacak. Yine Demokrat Parti tek başına iktidar olacak. Yalnız 27 Mayıs 1960 tarihinde gerçekleştirilen askeri darbeyle arkadaşlar Demokrat Parti yönetimine ne yapılacaktır? Son verilecektir. Peki 1960 askeri darbesinin ardından neler olmuştur? Demokrat Parti arkadaşlar kapatılmıştır. Demokrat Parti ileri gelenlere Yassı Adada arkadaşlar ne yapılmıştır? Yargılanmıştır. Ve arkadaşlar bu Yassı Ada yakın tarihimiz arkadaşlar Demokrasi ve Özgürlük Adası, tam Demokrasi ve Özgürlük Adası olarak arkadaşlar ne yapılmıştır? Anılmaya başlanmıştır. Demokrat Parti'nin ileri gelenlerinden olan Adnan Menderes dönemin başbakanı. Fatin Rüştü Zorlu arkadaşlar dönemin Dışişleri Bakanı. Hasan Polatkan dönemin arkadaşlar Maliye Bakanı idam edilmiştir. İdam edildikleri yer arkadaşlar İmralı Adası'dır. Peki Demokrat Parti'nin ardından arkadaşlar bu da sorulmuş bir sorudur. Demokrat Parti'nin kapatılmasının ardından Demokrat Parti'nin varisi arkadaşlar Adalet Partisi'dir. Bunu da arkadaşlar bilelim. Bu arkadaşlar KPSS'de sorulmuştu. 2018 senesinde sorulmuştu. Peki 1960 asker darbesini yapan grubun adı Milli Birlik Komitesi'dir ve darbenin ardından arkadaşlar Cumhurbaşkanı kim olmuştur? Cemal Gürsel olmuştur. Bunu da arkadaşlar bilelim. Peki Demokrat Parti'nin faaliyetleri. Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkarılmıştır. Önemlidir. Bunu genellikle arkadaşlar biz Demokrat Parti'yi Atatürkçü değil diye düşünürüz. Hayır, Atatürkçüdür. Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkaran şey bu yapmıştır. Biz bunu genellikle İsmet İnönü dönemi olarak bize şey yapmaya çalışırlar soru bankalarında. Böyle düşünmemizi sağlamaya çalışırlar. Hayır, cevap Demokrat Parti olacak. Atatürk portresinin devlet dairelerinin tekrar asılması ve paranın üstüne konulması hakkında düzenleme yapılmıştır. Arkadaşlar İsmet İnönü döneminde paralarda İsmet İnönü portresi, devlet dairelerinde İsmet İnönü'nün portresi varken Demokrat Parti döneminde bu düzeltilmiş ve devlet başkanının değil sadece Atatürk'ün portresinin olması kararı alınmıştır. Atatürk'ün naaşı Etnografi Müzesi'nden arkadaşlar Anıtkabir'e taşınmıştır. Yine Demokrat Parti gelişmesidir. Arapça ezan yasağı kaldırılmıştır. Arapça ezan yasağı Atatürk dönemine denk gelmiştir. Atatürk döneminde konulmuştur. Arapça ezan yasağını kaldıran Demokrat Parti'dir. Basına sansür uygulamak için arkadaşlar Tahkikat Komisyonu kurulmuştur.
Kırşehir arkadaşlar il durumundan ilçe durumuna getirilmişti. Sebebi ise arkadaşlar seçimlerde Kırşehir'den CHP yoğun bir oy çıkıyor ve bunun üzerine arkadaşlar Kırşehir'i ilçeye çeviriyorlar. Malatya'nın illerinden arkadaşlar Adıyaman ve arkadaşlar yine İç Anadolu bölgesinden yine Nevşehir illeri oluşturuluyor. Bunlardaki sebep arkadaşlar tamamen oyla alakalı. Çünkü bir şehirde en fazla oyu kim alıyorsa tüm milletvekilleri o partiye geçiyordu. Peki arkadaşlar Selanik'te Atatürk'ün evinin bombalanması yalan haberi üzerine İstanbul'da çıkan olaya 6-7 Eylül olayları denir. Ve burada arkadaşlar birçok Rum ve gayrimüslim diyelim arkadaşlar. Gayrimüslim dükkanları ne yapıldı arkadaşım? Yağmalanmıştır. Bunu da arkadaşlar bilelim. Vakıfbank, Denizcilik Bankası, Şeker Bank, Pamuk Bank, Çay Bank, Demir Bank, Türkiye Öğretmen Bankalarını arkadaşlar kurmuştur. Kore'ye asker yolladık arkadaşlar. Tahsin Yazıcı önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti ilk kez sınırı dışına asker yollamıştı. Ve Kore asker yollamamızdaki amaç nereye üye olmaktı? NATO'ya üye olmaktı. Ve ABD askerlerine İncirlik üssünü kullanma izni verdik. Yani şöyle bir yorumlama yaptığımızda biz ne yönlü dış politika izlemişiz? ABD yönlü bir dış politika izlemişiz. Sovyetlere karşı Balkan Paktı, Bağdat Paktı arkadaşlar kurulmuştur. Peki daha sonra Bağdat Paktı arkadaşlar niye çevrilmişti? CENTO'ya arkadaşım ne yapılmıştı? Çevrilmişti. Çünkü Irak ne yapmıştı? Ayrılmıştı. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulması arkadaşlar kabul edildi. IMF'den ilk kez dış borç alındı. Halk evleri arkadaşlar kapatıldı. CHP'ye destek olunmaması için. Köy endüstrileri arkadaşlar kuruldu değil. Şunu düzeltiyorum arkadaşlar. Köy enstitüleri Demokrat Parti döneminde arkadaşlar kapatılmıştır. Unutmayalım bunu. Demokrat Parti döneminde kapatılmıştır. Köy enstitüleri 2. Dünya Savaşı sırasında İsmet İnönü tarafından kurulan bir eğitim modelidir. Ve köy enstitüleri arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Sovyet eğitim modeline benzediği gerekçesiyle arkadaşlar Amerika daha yakın olmak neticesinde ne yapılmıştır? Kapatılmıştır. Ve bu da önemlidir. Demokrat Parti döneminde kurulan üniversiteleri bilelim. Atatürk Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Ege Üniversitesi arkadaşlar kurulmuştur. Arkadaşlar bunu düzelttik. Köy enstitüleri arkadaşlar kimin zamanında kuruldu? İsmet İnönü kimin zamanında kapatıldı arkadaşım? Demokrat Parti döneminde arkadaşlar kapatılmıştır. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.